Köyde ikamet ediyoruz. Köyde yaşamımızı devam ettiriyoruz. Burada yoğun bir iş temposu e, sürecimiz var. Çok yani yoğun bir şekilde hayvancılık, arıcılık, <clears throat> hayvancılık, arıcılık, tarım vesaire gibi işlerim, işlerimiz var. Onlarla uğraşıyoruz. Yani aynı zamanda muhtarım, birçok konuda bu sebepten dolayı yoğunluğumuz var. Ancak her ne kadar yoğunluğumuz olursa olsun Maraş, Adıyaman depreminden sonra büyük bir ihtiyaç olduğunu, arama kurtarma faaliyetlerinin eksikliğini, yaşadığımız ülke toplum olarak bir eksikliğin olduğunu gördük. Bu konuda bir çalışma başlattık yan köy, Doluca köylü arkadaşlarla. Bence çok olumlu bir şey. Hani burada maddiyatın ne kadar gereksiz bir şey olduğunu, maddiyatın bazen fayda olmadığını, para etmediğini gördük. Toplumsal bir fayda var burada. Ben benim gibi yoğun bir kişi bile böyle bir zaman bulduk. Bu arama kurtarma faaliyetleri, ilk yardım faaliyetleriyle ilgili bir çalışma yaptık. Sağ olsun arkadaşlar ve köylülerimiz, bu bölge köylüleri olarak bir duyarlılık e, süreci oldu. Çok olumlu buldum ben bu süreci. E, katkı sunan tüm arkadaşlara, destek sunan tüm arkadaşlara hani gerçekten e, teşekkür etmenin yanı sıra çok da değerli bir şey olarak görüyorum bunu. Herhangi bir afet durumunda ne kadar ihtiyaç olduğunu böyle bir şeye, arama kurtarmanın, ilk yardımın ne kadar zaruri olduğunu e, gördük. E, herkesin bu konuda e, yardım etmesi gerektiğini, duyarlı olması gerektiğini, bu eğitimlere alması, katılması gerektiğinin e, herkes gördü. Ben de bu konuda e, bir beklenti içerisindeyim. Toplumsal olarak, hani toplumsal fayda olarak bir beklenti içerisindeyim. Umarım herkes bu konuda e, üzerinde düşeni yapar. E, herhangi bir maddi beklentimiz yok. Hiçbir bireysel olarak hiçbir maddi beklentimiz yok. E, bize sadece eğer malzeme, ekipman konusunda eğitimler ve e, Kurumsal e, işlemler konusunda yardımcı olurlarsa en büyük beklentimiz bu, en büyük katkı, destek bu. E, bizim oluşturduğumuz bu oluşumun tüm çevrelerde de, diğer illerde, ilçelerde de olması bizi daha çok sevindirecektir.
Yoğun bir iş temposu içerisinde. Çünkü hayvancılık yapıyoruz. Ee, inek sağımı, süt gibi peynir türü işleriyle uğraşıyoruz ev işi dışında. Buna katılmamın sebebi gördüğüm manzara, televizyonlarda izlediğim. Bu olanlar burada da olabilir. Bunlar bizim sevdiklerimiz de olabilir. Beni buna iten sebep de bu en çok zaten. Yani sadece başkalarının hayatını kurtarmak değil de kendi sevdiklerimi düşünerekten de böyle bir çalışma içerisinde bulunmak istedim. Daha fazla insanın katılımı, daha fazla ekibin oluşu belki birçok insanın yaşamını kurtarabilir bu noktada. Yani yetmişe herkes yapabilecek, yani birçok alan var çünkü sadece sağ, sahada değil de e, sağlık olsun, iletişim olsun, e, orada insanları e, nasıl insanlara yardım edebileceğiz? Birçok alanda yani yardım edilebilecek konu var aslında. E, kendimi bu alanda yeterli hissediyorum. E, yapabileceğimi de düşünüyorum her alanda yani. E, ister sağ, sahada olsun, ister saha dışında olsun kendimi yeterli hissediyorum bu konuda. Ve herkesi davet ediyorum gönüllü olmaya.
Bölgemiz e, afetler konusunda riskli bir bölge. E, bundan ötürü kendi kendimize nasıl yetebiliriz? E, kendimize ve çevremize e, ne şekilde faydalı olabiliriz? Bunun neticesinde de e, eğitim e, ve böyle bir gönüllü oluşum içine girdik. E, köylerde yaptığımız bu oluşum son derece ilgi gördü ve bunu e, Nazımiye ilçemizi de kapsayacak bir şekilde yapmaya karar verdik. E, kurumlarla e, iletişime geçerek e, koordineli bir şekilde çalışma maksadıyla e, bu grubu, bu oluşumu oluşturduk. Bu ekibin oluşmasında köylerin son derecede duyarlı davranması işimizi kolaylaştırdı. Şu anda eğitim sürecimiz e, devam ediyor. E, bu doğrultuda çalışmalar yürütüyoruz. E, ancak e, teknik olarak e, malzeme, ekipman ve eğitim donanım olarak e, henüz yolun başındayız. Ama iradeli e, ve gönüllü bir ekipten oluşuyoruz. E, umut vaat ediyor bu da. E, hızlı bir şekilde organize olmamız e, ve duyarlı, gönüllü bir oluşum olmamızdan ötürü.